İnce tülbentlerden sarkıttım gözümü. Bana göre dünya saklanıyordu gözlerimden. Anneme göre bedenim sinekten. Gördüğüm ilk kadının sırtından inandım. Ben bu hayata inandım. Koca bir kucağın cansızlığında uyuyabilecek kadar inandım. Bir görebilse uykularımı, ben kendime de inanırdım. Dalıyorum pusuna sabahın. Karanlığı bölüyor uçak uyaranı gözlerim. Cehenneme dönüyor baktığım her yer. Ben yok olan huzurlu omuzda uyuyorum. Kafamı boşluğa yasladığım an burnuma hapsediyorum kokusunu. Heykel olmaya razı olabilir. Dikilebilirim sabahın ilk ışıklarına kadar. Araba bekleyişi kadar umut dolu omuzların. Yaslandım kimseciklerin ortasında. Sakızının kokusu kadar yakınsın bana. Her gece görebilmek için seni cümlelerle örttüm üstünü. Küf koktu örtüler. Gizlediğim yeri kimse merak etmedi. Örtüye kimsenin ihtiyacı olmadı. Var oldum seni yaşatmak için. Ben yalnızlığım. Masa başında dumanın ince şeridiyle beraber göğe çıkan ve kaybolan ve kaybolan ve kaybolan. Kim bulabilmiş kaybettiği yalnızlığı? Toprağa sık, toz olsun, aksın avuçlarından. Keskin bir taşa denk gelsin avucun. Toprak kendinden utansın. Göz göre göre emsin avucunun kanını. Kim bulabilmiş kaybettiğini? Sık toprağa. Yalanlara sarıl. Yalanlar ki en yüksekteki bulutlardır. Ağla, ağla ki insanlar yağmur yağdı sansın ve kaçışsınlar. Sen de düş, kimse anlamasın. Ağla ki herkes un ufak olsun. Bağrına koydum kafamı. Kriz geçirsin beynim. Aklımı ara ara değil, temenni yolcu ederim. Yeter ki huzur kaybolmasın. Omuzlarındayım. İnanabilsem keşke. Kalbimi de bırakacağım.
Kalbimi de bırakacağım.